üç T Gündem'e hoş geldiniz. Bugün Türkiye Ormancılar Derneği Batı Akdeniz Şube Başkanı ve Ekolog Profesör Doktor Tuncay Neyişçi ile insanlar, kentler ve bitkiler üzerine değerlendirmelerde bulunup yeşil alanların tedavi edici özellikleri hakkında merak edilenleri yanıtlayacağız. Hoş geldiniz Tuncay Hocam.
Teşekkür ederim.
Hocam ilk olarak size şunu sormak istiyorum. Covid on dokuz pandemisi sebebiyle sosyal hayatımıza ara verip uzunca bir süre evlerimize kapandık. Ve gördük ki insanlar ortamdan çekildiğinde doğa kendini topladı. Çevre ve hava temizlendi, kuş seslerini duyar hale geldik. Pandemi sürecinde yaşananlar insan ve doğa dengesini nasıl etkiledi? Doğa bize nasıl mesajlar verdi?
Şimdi tabii çok kısa süreyle bir doğayı kendi başına bıraktık. Doğrudur. Atmosferdeki işte karbondioksit miktarında azalmalar oldu. Niye? Daha az araba kullanıyoruz, daha az uçak uçuyor, daha az fabrika çalışıyor falan gibi. Yani emisyonlar önemli ölçüde aşağı yukarı yüzde yirmi civarında falan azaldı. Bu önemli bir kazanç sayılabilir. Ama öbür taraftan da işte yüzümüzdeki maskeleri yere atmaya başladık gibi. İkincisi pek çok kimse işini kaybetti. Yani bir takım sosyal sorunlar çıktı. Ee, ekolojide şöyle bir şey var. Hiçbir sorunun tek bir cevabı yoktur veya hiçbir sorunun tek bir cevabı veya sorunun tek bir çözümü yoktur gibi. Bir taraftan iyileşirken bir taraftan kötüleşiyor. Ama bakın dikkat edin, bir taraftan evlerde kapandık ama doğaya çıktığımız zaman da işte doğayı ne hale getirdiğimizi de televizyon programları da gösterdi. Şimdi e, çok net olarak bir defa bize şunu gösterdi. Bu örnekler yani gelip geçici örneklerdir. Ama değişmesi gereken veya gelip geçici olmayacak biçimde değişmesi gereken bize öğrettiği Covid'in şeylerden bir tanesi şu. Bir, bir defa kentlerimizde bizi tedavi edecek veya bizim bu eve kapanma ihtiyacımız sırasında bizi teselli edecek bir kentleşme planı yok. Bunu daha önceki programlarda da söylemiştik. İkincisi, evlerde kaldığımız zaman da ne yapacağımız konusunu pek fazla bilmiyoruz. Oysa bakın yerel yönetimlere veya merkez yönetimlere buradan çok önemli bir görev çıkarıyor ders almaları gerekenler. Bir, bir defa kentleri bu tür durumlarda ileride bir deprem söz konusu olduğu zaman da veya herhangi bir toplumsal olay ortaya çıktığında bu insanları eğlendirebilecek, rekriye edebilecek, tedavi edebilecek araçları kentin içerisine getirip monte etmek. Şimdi evlerimize bakıyoruz. Biz evlerimizin dışının beton olduğundan şikayet ediyoruz. Ama bu Covid veya evde kal projesi bize şunu gösterdi. Evlerimiz de betondan farksız. Yani ne işte evlerimizde bizi rahatlatacak bitkilerimiz var.
İşte veya doğal, doğayı kentin içerisine veya doğayı kent, evin içerisine, dört duvar arasına getirecek konularda çok eksiyiz. Şimdi burada izin verirsen bir şey söyleyeyim. Ben aynı zamanda Akdeniz Üniversitesi'nin yarattığı bir üniversite, altmış üzeri üniversite, Tazelenme Üniversitesi'nde de ders veriyorum.
Buyurun hocam.
Orada genellikle o katılan altmış beş yaş üzerindeki arkadaşlarımıza ya evde işte doğayla nasıl konuşabilirsiniz? Doğayı evin içine nasıl getirebilirsiniz? İşte doğal malzemelerden nasıl kendinize hobiler yaratabilirsiniz? Söz gelişi işte e, yani pencerenin kenarına koyacağınız bir çiçeğe, pencerenin kenarına koyacağınız bir yeme, e, yemle kendinize çok büyük eğlenceler çıkarabilirsiniz. Veya pencereden bakarken hiçbir bitki görmüyorsanız bile bulutlarla nasıl konuşabilirsiniz? İşte doğa, ev, doğadan topladığınız bir taşla nasıl sohbet edebilirsiniz? Bunlar dinleyenlere biraz şey gibi gelir, yani uçuk gibi falan gelebilir ama bunların hepsinin yolu var. Öyle güzel konuşursunuz, onlarla öyle güzel sohbet edersiniz ki hem siz kendinize şaşarsınız, ya bu sessiz şeylerden, bu sesi çıkmayan doğal malzemelerle nasıl bu kadar uzun süre vakit geçirebiliyorum ve beni tedavi ediyor diyebilirsiniz. Bu tür hobilerin gelmesi lazım. Bizim kentlerde biliyorsunuz hobi bahçeleri var. Antalya'da da yapıldı bunlardan bir tanesi. Kuşkusuz onların yapılması ve artırılması gerekiyor. Ama bakın işte eğitim sistemi daha ilkokuldan başlayarak insanlara bu tür hobileri, doğayla nasıl ilgileneceğini, doğayla nasıl temasa geçireceğini, onun üzerinden nasıl yeni meraklar, yeni bilgiler elde edeceklerini öğretmek lazım. Yoksa işte bu uzun süreli eve kapanmalar hepimizde olması gerekenin çok daha üzerinde psikolojik sıkıntılara, psikolojik çöküntülere neden oluyor. Yani bu açıdan bakmak bana göre çok daha akıllıca olur bu Covid pandemi sürecine.
Kesinlikle hocam. Zaten evlere bir kapandık. Herkes ne yapacağını şaşırdı. Çünkü evde hiç bu kadar vakit geçirmemişiz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. İnsanlar ne yapacağını bilmiyor. Hatta hayatında hiç çiçek beslemeyen tanıdıklarım çiçek beslemeye başladı.
Bu arada bazıları kolay şey olarak
Buyurun hocam.
bazıları biliyorsunuz işte benim eşim de dahil ekmek yapmayı, pide yapmayı, işte kek yapmayı falan öğrendiler.
Evet, öğrendim.
Bunlar da kazançtır ama bakın bunların çok çeşitlendirilmesi lazım. Çoğunlukla işte ya televizyon şovları seyrediyorlar veya kitap okuyorlar ki bu da aşağı yukarı boş, bu evde kaldığımız zamanları geçirmenin yüzde yetmiş beşini falan oluşturuyor. Başka derseniz çok fazla bir seçeneğimiz yok. Evet.
Dinliyorum.
Bunlarla mutlu olabiliyoruz aslında, onu da gördük. Benim mesela annem hayatında hiç çiçek besleyemem, benim beslediğim çiçek ölür diyordu. Bir sürü biberi var şimdi karantina sürecinde, bunun gibi dediğiniz gibi çeşitlendirebiliyoruz. Hocam, e, biraz önce bahsettiğiniz bu, e, işte doğaya çıktık, doğayı yine kirlettik dediniz. Evet, doğanın kıymetini anlamamız gereken yerde pandemi süreci normalleşmeye döndüğünde yine insanlar kirletmeye başladı. Biz bu insanla doğayı nasıl barıştıracağız? İnsanlar doğaya saygılı olmayı nasıl öğrenecekler? Bunun eksikliğin sebebi nedir? Farkındalık mıdır? Eğitim midir? Bilinçlendirme midir? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi aslında biraz önce söylediğimle çok yakından ilişkili bu. Biz de işte ilkokuldan başlayarak, annemizden babamızdan başlayarak, üniversiteye kadar artık eğitim zaten yaşam boyu artık biliyorsunuz. İnsanlarla doğa arasında nasıl bir ilişkinin olması, nasıl bir sohbetin, sevginin oluşması konusunda pek bir çabamız yok. Biz çocuklarımıza sınavı kazansınlar diye matematik, fen bilgisi falan öğretmeye çalışıyoruz. Makine mühendisi olsunlar diye. Bakın eğer biz çocuklarımıza doğayı okumayı, doğayı anlamayı öğretirsek matematiği çok daha iyi öğrenirler. Çünkü matematik onun içerisinde var. O nedenle de bakın bizim eğitim programlarında bu Covid'in ortaya çıkardığı nedenler şey, nedenlerle ilgili olarak da çok köklü değişiklikler yapmamız lazım. Bunun çok önemli bir nedeni var. Artık bakın dünya nüfusunun yüzde yetmişi, yüzde sekseni kentlerde yaşıyor. Ve kentlerden kırsal alanlara, doğal alanlara gitmek de eskisi kadar kolay değil. Niye? İşte Antalya'dan ormana gitmek istediğiniz zaman herhangi bir kırsal alana, gürültünün, patırtının, kent atmosferinin olmadığı bir yere gitmek istediğiniz zaman en azından gidiş geliş bir buçuk iki saatiniz, üç saat, dört saat değilse harcamak zorundasınız. Nerede? Araba içinde. Onun için zor. O onun için işte biraz önce söylediğim şey belediyeler, yerel yönetimler, üniversiteler, işte aydınlar, sivil toplum örgütleri artık doğanın kent içerisine gelmesine, doğayla koca, kısa yoldan, en kestirme yoldan ve günün her saatinde birlikte olabileceğimiz imkanları yaratması gerekiyor. Şimdi doğayla tanışamıyor isek doğayı sevmemiz mümkün değil. İşte ağacı sadece yol kenarında, o da üzerinden geçen bir telle tepesi kesilmiş, dalları kırılmış olarak görüp çarpık bir doğa ve ağaç anlayışımız oluyor. O, on, bütün bunları tedavi edecek işte bir kent projesi, bir eğitim projesi, bir park projesinin olması lazım. Şimdi parklarımıza gidin, belediye başkanlarımız yeşil alan yaptık diyorlar. Ama bakın işlevsel olarak acaba bunlar kullanılıyor mu? Geçen programlarda söylediğimiz gibi veya buraya gidenler hakikaten bir doğa sevgisi alarak geliyorlar mı? O zaman işte Doğayla nasıl davranacağınızı, doğanın sizin üzerindeki etkisini bilmiyor iseniz, e o zaman işte doğaya çıktığınız zaman aynen seviyorum diye çocuklarının elini kolunu kıranlar da var biliyorsunuz. Aşırı sevgi böyle, sevgi aşırı sevgi veya bilinçsiz bir sevgi böyle kötü sonuçlar da yapabilir. Doğayla aramızdaki ilişki de böyle. Büyük ölçüde ben bunu bir ekolog olarak ve sivil toplum örgütlerinin başkanlığını yapmış bir birisi olarak söylüyorum. Bizim doğa sevgisi falan dediğimiz şeyler sevgiden daha çok işte söylem olarak kalıyor. Duyuyoruz etraftan ya da doğa bir şey var, bunun da sevilmesi gerekiyormuş falan gibi. Yani o nedenle doğayı seviyorum falan diyor. İşte sev, sevseniz doğaya böyle davranmanız mümkün değil. O zaman işte bu sevgi kavramı, sevgi kavramını da, doğa sevgisi kavramını da biraz deşmek gerekiyor. Ha, bu hepimizin sorumluluğu, bir e, akademisyen olarak bizim sorumluluğumuz ki ben elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani okullar, seminerler, işte konuşmalar falan gibi yetmiyor ama işte bunun her seviyeye, her kademeye yayılmış olması gerekiyor. Onun için de işte piknik yapıyorum diye doğaya çıkıyorsunuz, yeşil alanlara gidiyorsunuz. Yani dönüşte bir harabe bırakabiliyorsunuz. Ormana gezmeye gidenler ki sözünü etmiştik. Yani ormanla temas etmeden yürüyüş yapıp dönüyorlar gibi yani. İşin böyle boyutları var. Bu açılardan bakmakta çok büyük yarar var. İşte bu pandemi dolu, pandeminin bize öğrettiklerine veya öğretmesi gerekenlere.
Umuyoruz bu eğitim ve bilinçlendirme her kademeye inerek en kısa sürede ülkemize daha büyük farkındalıkların oluşmasına sebep olur hocam. Bir de benim çok merak ettiğim ve ilgimi çeken bir nokta var hocam, orman banyosu ile ilgili. Ee, kısaca bahsederek hemen soruma geçeceğim. Ee, Japonya bin dokuz yüz seksen iki yılında orman banyosu tedavisini Ulusal Sağlık Planı'na almış. Ormanda olmanın psikolojik ve fizyolojik etkilerinin peşine düşülen ve milyon dolarlar harcanarak gerçekleşen araştırmanın sonucundaysa ormana ve yeşil alana ziyaretin sağlığa faydası kanıtlanmış. Orman banyosunun işte stresi azaltıp, stres hormonunu azalttığı, bağışıklık sistemini güçlendirdiği, tansiyonu düşürdüğü ve kalp atışını yavaşlattığı tespit edilmiş. Siz de biraz önce ormanın tedavi edici özelliğinden bahsettiniz. Peki siz bu konuda neler söylemek ister, istersiniz? Ormanlar bizi tedavi eder de, e, diğer bir sorum olsun bu da. E, kentin içindeki yeşil alanlarda aynı etkiyi gösterebilir mi? Bunlara cevap alabilirsem memnun olurum.
Evet tabii. Eder tabii. Bakın Türkiye Ormancılar Derneği olarak biz her yıl yirmi Mayıs günü, yani Dünya Ormancılık Günü'nden bir gün önce ağaçlarla kucaklaşma orman tedavisi diye bir, orman terapisi diye veya tedavisi diye bir etkinlik yapıyoruz.
Hı hı.
Yani on on beş dakikalığına bile bir ağaca sarılmanın insanlar üzerinde çok önemli etkilerinin olduğunu, insandaki bütün negatif, olumsuz enerjileri alıp toprağa verdiğini, buna karşılık da kendisindeki ağaçtaki bütün o pozitif yani olumlu enerjileri de insana yüklediğini, insanların kendilerini daha rahat hissettiklerini deneyerek biliyoruz. Bu dünyada çok yaygın bir şeydir. Dediğiniz gibi Japonya o dediğiniz şeye, orman banyosuna, bunun da Shinrin Yoku diye bir adları da var dünyada. Bakın bazı fabrikalarda bunlar zorunlu. bin dokuz yüz seksenli yıllardan beri yapıyorlar. Şimdi şöyle bir şey yapın, bir, bir gazeteci olarak bir araştırın. Ülkemizde mesela kansere karşı ilaçlara, ki pahalı ilaçlar olduğu söyleniyor, ne kadar para harcıyor Türkiye sağlık kurumları? Bir de antidepresan ilaçları için kaç para ödemek zorunda kalıyor ee, yine sağlık kurumlarımız. Aralarında eğer depresanlara, antidepresanlara ödenen para daha fazla değilse aralarında öyle pek fazla büyük bir fark olduğunu zannetmiyorum. Çünkü etrafımdan biliyorum ki pek çok kimse o veya bu nedenle antidepresan alıyor. Oysa bakın bunlar bilimsel olarak saptanmıştır. İşte orman e, banyosu gibi, ağaç terapisi gibi konular. Bizim de yapmaya çalıştığımız, yaygınlaştırmaya çalıştığımız şeyler. Öyle araştırmalar var ki dünyanın en gelişmiş üniversitelerinin, en ünlü profesörlerinin bitirdikleri araştırmalar. Yol kenarındaki iyi bir ağaçlandırma. Orada yaşayan insanların çok büyük ölçüde yani obezite gibi, sıkıntı gibi, yani stres gibi konulardan yüzde kırk oranında daha az etkilendiklerini ortaya koyuyor. Çok daha çarp, bir sürü örnek var ama çarpıcı bir örnek vereyim. Bir hapishanede şey yapmışlar, yine böyle bir üniversite akademisyenleri. Koğuşlardan bir tanesi betonlara bakıyor, binalara falan bakıyor. Bir tanesi de bir parka bakıyor. Oradaki, buna benzer tabii bilimsel örnekler üzerinden yapılıyor. Betona bakan, yani evlere bakan, yeşili görmeyen koğuştakilerin hepsi çok daha agresifler. O, tam tersine yeşil alana bakan, bakın daracık bir pencereden, bir hapishane penceresinden bakanlar üzerinde onlardan çok önemli farklılıkta iyileşmeler yani görülmüş. Bu, bu da bu konuda çok fazla şeyler var. Hatta bakın ilginç olarak söyleyeyim. Bizim belediyelere söylediğimiz bir şey vardı. Geçen söylediğimiz programların bir tanesinde söylemiştik. Bize bir cadde verin ağaçlandıralım diye. Bir, insanlar orada yürüsünler ve streslerini atsınlar. Nabızları normal hale gelsin.
Çok ihtiyacımız var hocam.
Tedavi olsunlar. Bakın yolu ağaçlandırmak bir, ama o ağaçlandırmayı insanlara yürürken keyif verecek şekilde, yani onları tedavi edecek şekilde yapacağız. Yetmiyor. Bakın o ağaçlandıracağımız yoldaki trafik kazalarının kayda alın diyoruz.
Biz ağaçlandırdıktan sonra trafik kazalarında önemli azalmalar olacak. Dünyada yapılmış örnekleri var. Niye işte ağaçlandırmayı ona göre yaparsanız insanlar o alan içerisinde, o cadde üzerinde eskisi kadar fazla şey yap, hız yapamıyorlar. İkincisi eskisi kadar dalgın olarak araba kullanıyor. Yani sıkıntıyla değil, keyifle araba kullanıyorlar. Keyifle kullandıkları için de daha az trafik kazasına neden oluyor. Bilimsel araştırmalar var bu konuda. O kadar çok araştırma var ki. O nedenle de bakın pandemi bize bunu da söyledi, öğretti. Bir, ya zaten pandeminin bağışık sistemiyle çok yakından ilişkisi var. Bağışık sisteminin güçlü olması için de yaşınız ne olursa olsun stresten uzak, gülümseyen insanlar olduğunuz zaman, yani sıkıntısı olmayan insanlar olduğunuz zaman bağışıklık sisteminiz de yüksek oluyor. İşte orman banyosunu yaptırmalarının temel nedenlerinden bir tanesi o verdikleri parayı zaten çalıştırdıkları insanın ister ofiste olsun ister fabrikada hasta olarak geçirecekleri günlerde elde maruz kalacakları zararları zaten oradan karşılıyorlar. Üstelik bakın bunlar o kadar önemli ki işte belediye başkanlarımızın, yöneticilerimizin, valilerimizin bu konu üzerinde kafa yorup bu konu üzerinde projeler üretmeleri lazım. Onun için de kent içerisinde yaşayan insanların mutlu olmaları, daha az doktora gitmeleri, işlerinde daha verimli olmaları için işte kentlere biraz doğal gözüyle, doğa gözüyle bakmak, betonun etkisini mümkün olduğu kadar kırmak en kolay, en ucuz hareketlerden bir tanesi. Diğerlerine milyonlarca lira reçete parası ödediğimiz, doktor vizite ücreti ödediğimiz halde işte ağaçlara sarılmak, ağaç banyosu yapmak, iyi ağaçlandırılmış bir caddede veya parkta yürümek, vakit geçirmek bizim bu ilaç masraflarından kurtulmamıza, sağlığımıza kavuşmamıza yardımcı oluyor. Bunun devlet üzerinde, devlet bütçesi üzerinde yapacağı şeyi düşünün. Ücretsiz ve keyif veren bir tedavi biçimi. Bundan daha iyi bir şey olabilir.
Hocam sizin zaten, pardon lafınızı kestim, kentlerin içindeki yeşil alanların doğru planlanması ve insanların bundan doğru faydalanabilmesi dediğiniz buydu değil mi yani? Bu ve buna benzer örnekler sebebiyle.
Değil mi? Ya bunlar işte bakın bunları belediyelerin, yerel yönetimlerin, üniversitelerin, öğretmenlerin görev olarak kabul etmesi lazım. Kendi arayı kendi kendimize arayıp bulacağımız, keşfedeceğimiz olan şeyler değil. Birileri bize bakın doğayla şöyle konuşulur, şöyle şöyle yaparsanız daha mutlu olursunuz, daha sağlıklı olursunuz gibi bunların öğretilmesi, yani ders programlarına, iş programlarına işte girmiş olması lazım. Bundan toplumların çok büyük yarar sağlayacağını düşünüyorum ben bu konuda.
Hocam katılımınız için, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum size. E, yayınımızı sonlandırmadan önce böyle eklemek istediğiniz birkaç cümle varsa alabilirim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim?
Yayını sonlandırmadan önce eklemek istedikleriniz varsa böyle birkaç cümleyle alabilirim sizden.
Valla inşallah ölmeden böyle bir kentte yaşama imkanım olur. Ama yaşa böyle bir kentte yaşadım. Son olarak onu söyleyeyim. Ee, yani birkaç kent var da Avustralya'nın Sydney kentine gitmiştim bir bilimsel toplantı için. Kaldığım yerden toplantının olduğu yere kadar yirmi dakikada falan yürüyebiliyordum. Otel, konferans, kongre salonu arasındaki şey. Hiçbir gün, beş gün kaldım orada. Hiçbir gün iki saatin altında yürümedim. Neden? E çünkü öyle bir kent yaratmışlar ki, öyle yollar, öyle parklar, öyle bahçeler yapmışlar ki sadece ben değil, bütün Avustralyalılar yürüyorlardı. Bisiklete biniyorlardı. İşte efendim o skating dedik, yani tekerlekli araçlarla kayıyorlardı falan. Bakın araba kullanmasını bilmiyorlardı. Ve kent içerisinde gördüğüm kuş sayısı ormanda bir sulak alanda gördüğüm kuş sayısından çok daha fazla idi. Türkiye'deki bir sulak alandaki kuş bakımından zengin yerlerdir. Çok daha fazlasını tür olarak Sydney'de veya Brisbane'de yürürken gördüm. Yani işte böyle kentler bizim de hakkımız diye düşünüyorum.
Hocam umuyorum sizlerin bilinçlendirmeleri ve bilgilendirmeleri sayesinde biz de böyle bir kentte yaşama fırsatı elde etmiş oluruz diyerek yayınımı sonlandırıyorum. Tekrar teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
üç T Gündem'in sonuna geldik. Önümüzdeki hafta farklı konu ve konuklarla tekrar görüşmek dileğiyle.